Menü gerçekten şaka gibi menü.
Meyve veren ağaç taşlanır.
Ben yapsaydım bir saatin içerisinde bitirirdim bunları.
<laughs> Neslihan Hanım denildi mi ben artık gülüyorum.
Anaokuluna giden öğrencilere hazırlanan pasta.
Yavuz Bey'in bu ukalalığını ben de anlamış değilim açıkçası.
Bence büyük ihtimalle saç stilini göstermeye gelmiş.
Suna ve Yavuz'dan çok korkuyorum. Çok ağır eleştirileri var.
Bilmiyor musunuz mutfak bilgin, yemek bilgin yok mu dediler sana.
Evet.
Sen bugün öyle olmadığını göstereceksin onlara.
Kesinlikle öyle.
Gelsinler de yesinler bakalım.
El...
Ben şu an çok şaşırdım. Yani yapabileceğini hiç düşünmüyordum.
Tavuk suyu tadı geldi ya da un kokusu da olabilir.
Tavuk suyuyla un kokusu çok farklı bir şeyler Yavuz Bey. Hani dolu mu geldiniz ben onu anlamadım.
Hayır, onu
Eriştenizi yakmışsınız.
yemekten anladığınızı falan mı düşünüyorsunuz?
Nasıl öyle yorumlar yapıyor? Çok acımasızca yorumlar yapıyorlar bence.
Sizce gerçekten bu ana yemek olarak uygun mu?
Zuhal Hanım'ın önüne koyduğunuz tabağa bakar mısın? Ben onu utanırım koymaya gerçekten ya.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.